Fransa, Almanya, Hollanda, oradaki kardeşlerimiz daha çok Hollanda ve Almanya'da gördüğüm manzara şu. Almanya ve Hollanda'da, özellikle Almanya'da Hamburg'da sabahtan akşama kadar kardeşlerimizle program yaptık, dersler yaptık. Fakat konuştuğumuz mesele, oradaki belli gruplar var. O gruplar camilerin kapılarına geliyorlar. Oradaki gençleri alıyorlar ya da sosyal medyada oradaki o genç kardeşlerimiz, ders yaptıklarımız, onları ya tekfir ediyorlar ya siz dalalettisiniz diyorlar. Hakikatte o tekfir edenler, belki dalalette olduğunu söyleyenler, iki tane ayet-i kerime bilip caminin kapısına gelip ey Müslümanlar siz küfürdesiniz diyenler, yani harici anlayışıyla ümmetin önünde duranlar, dış güçlerin oyuncağı olanlar, piyonu olanlar camilerde şimdi orada Müslümanlarla kavga ediyorlar. O kardeşlerimizle biz Almanya'da ya da Hollanda'da, Fransa'da buradakileri nasıl Müslüman yapabiliriz diye onu konuşamadık. Ya da belki şu kadar zaman konuşabildik. Neden? Alman, Hollandalı ya da Fransız şunu görüyor. Burada gençler var. Artık bunlar üniversitede okuyorlar. Sakalları da var, sünnet-i seniyeye de ittibaları da var. Sizin gibi yani. Efendimiz Aleyhisselam'a karşı aşırı bir muhabbetleri var. Sünnet-i seniyeye karşı, müçtehit imamlara karşı. Fakat sizin gibi İslami ilimler okumadılar. Fakat okudukları kadar bir muhabbetleri var. Şimdi onlar Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da, Londra'da, Paris'te sokaklara çıkıp İran'da, Mısır'da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının yaptığını yapmak istiyorlar. Hani bir kardeşlerimiz Pakistan'dan buraya gelmişlerdi. Almanya'da biz dolaşırken cübbelerimiz, sarıklarımızla beraber Almanlar yanımıza geldiler. Dediler ki siz İsa'nın havarileri misiniz? Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetiyle hiçbir şey yapmadan sokağa iniyorsunuz. Onlar geliyorlar zaten. Sahabeye bakıp ne diyordu İranlılar? Yani onlar yandurune ila eşkalihim. Onların suretlerine bakıyorlar. Kim bunlar diyordu. Onları sarıkları, çarıkları üzerlerindeki cübbeleriyle etkiliyorlardı. Dünyanın en donanımlı ordusu değildi Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabı, o ordu. Onların imanları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a teslimiyetleri, sünnete ittibaları vardı. Medine'den İran'a Allah Resulü'nü anlatmaya gitmişlerdi. Ubade bin Samit, işte onun hadisini okuyoruz. Siyahi sahabi. Hani Mısır'da Mukavkıs'ın sarayına girdiği zaman Ubade bin Samit elçiydi bu. Onu göndermişti Amr bin As. Ne demişti Mukavkıs? Alın alın dedi. Gelmesin, siyahi birisi benim sarayıma giremez deyince gidin İçinizde beyaz birisi seçin, başkan o olsun, o gelsin benimle o konuşsun. Bu saraya siyahiler giremez. Arkada Ebu Ubade'nin arkadaşları, Efendimiz Aleyhisselam'ın öğrencileri, Leyse sevadu yunkeru fina. Haberin yok mu Mukavkız? Allah Resulü geldi. Yeryüzünün en büyük inkılabı Medine'de gerçekleşti. Artık bundan sonra insanların rengine, siyah olmasına, beyaz olmasına bakılmayacak. Irkına, coğrafyasına, ülkesine bakılmayacak. Haberin yok mu Mukavkız? İşte o sahabi. Onlar böyle gittiler. Bunları söylediler. Ama kardeşlerim Paris'te, Londra'da, Amsterdam'da, Berlin'de, Düsseldorf'ta üniversite kapılarına gidip bunu söyleyemiyorlar. Orada diğer Müslümanlar onları bekliyorlar tekfir etmek için. Bizi bir el birbirimize düşman hale getiriyor. Fransa, Almanya, Hollanda, oradaki kardeşlerimiz daha çok Hollanda ve Almanya'da gördüğüm manzara şu. Almanya ve Hollanda'da, özellikle Almanya'da Hamburg'da sabahtan akşama kadar kardeşlerimizle program yaptık, dersler yaptık. Fakat konuştuğumuz mesele, oradaki belli gruplar var. O gruplar camilerin kapılarına geliyorlar. Oradaki gençleri alıyorlar ya da sosyal medyada oradaki o genç kardeşlerimiz, ders yaptıklarımız, onları ya tekfir ediyorlar ya siz dalalettesiniz diyorlar. Hakikatte o tekfir edenler, belki dalalette olduğunu söyleyenler, iki tane ayet-i kerime bilip caminin kapısına gelip ey Müslümanlar siz küfürdesiniz diyenler, yani harici anlayışıyla ümmetin önünde duranlar, dış güçlerin oyuncağı olanlar, piyonu olanlar camilerde şimdi orada Müslümanlarla kavga ediyorlar. O kardeşlerimizle biz Almanya'da ya da Hollanda'da, Fransa'da buradakileri nasıl Müslüman yapabiliriz diye onu konuşamadık. Ya da belki şu kadar zaman konuşabildik. Neden? Alman, Hollandalı ya da Fransız şunu görüyor. Burada gençler var. Artık bunlar üniversitede okuyorlar. Sakalları da var, sünnet-i seniyeye de ittibaları da var. Sizin gibi yani. Efendimiz Aleyhisselam'a karşı aşırı bir muhabbetleri var. Sünnet-i seniyeye karşı, müçtehit imamlara karşı. Fakat sizin gibi İslami ilimler okumadılar. Fakat okudukları kadar bir muhabbetleri var. Şimdi onlar Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da, Londra'da, Paris'te sokaklara çıkıp İran'da, Mısır'da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının yaptığını yapmak istiyorlar. Hani bir kardeşlerimiz Pakistan'dan buraya gelmişlerdi. Almanya'da biz dolaşırken cübbelerimiz, sarıklarımızla beraber Almanlar yanımıza geldiler. Dediler ki siz İsa'nın havarileri misiniz? Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetiyle hiçbir şey yapmadan sokağa iniyorsunuz. Onlar geliyorlar zaten. Sahabeye bakıp ne diyordu İranlılar?
Yani onlar yandurune ila eşkalihim. Onların suretlerine bakıyorlar. Kim bunlar diyordu. Onları sarıkları, çarıkları, üzerlerindeki cübbeleriyle etkiliyorlardı. Dünyanın en donanımlı ordusu değildi Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabı, o ordu. Onların imanları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a teslimiyetleri, sünnete ittibaları vardı. Medine'den İran'a Allah Resulü'nü anlatmaya gitmişlerdi. Ubade bin Samit, işte onun hadisini okuyoruz. Siyahi sahabi. Hani Mısır'da Mukavkıs'ın sarayına girdiği zaman Ubade bin Samit elçiydi bu. Onu göndermişti Amr bin As. Ne demişti Mukavkıs? Alın alın dedi. Gelmesin. Siyahi birisi benim